İngiliz İmparatorluğu'nun en büyük kolonilerinden biri Hindistan. Hindistan antik dönemden bu yana oldukça önemli bir coğrafya. Avrupalılar coğrafi keşiflere başladıktan ve emperyalist düşünceye dayandıktan sonra Hindistan'dan da geçmeyi ihmal etmediler tabii. Üstelik İngilizler bu coğrafyada sömürgecilik faaliyetleri yürütmüş ilk Avrupalı devlet değildi. Hindistan sömürge tarihi çok daha öncelerine dayanıyordu. Peki Avrupalılar Hindistan'ı nasıl sömürmüştü? Gelin videonun devamında hep beraber inceleyelim. Hindistan'ın sömürülmeye başlanması on beşinci yüzyılın sonlarına rastlar. Bu dönemde Hindistan'da Babür İmparatorluğu ve egemenliğindeki sultanlıklar hüküm sürmektedir. Son zamanlarda iç karışıklıklar yüzünden zayıflamaya başlasalar da Hindistan'ın geliri tüm Avrupa krallıklarınınkinden çok daha fazladır. Çok değil üç yüz yıl sonra dünyanın en fakir ülkelerinden biri olacaklardır. Her şey Afrika taraflarından üzerinde Portekiz bayrağı taşıyan bir geminin gelmesiyle başlar. Geminin kaptanı Vasco da Gama'dır. Böylece Vasco da Gama deniz yoluyla Hindistan'a ulaşabilen ilk Avrupalı olur. Geri dönüp Portekiz'dekilere haber verince buraya olan ilgi artar ve Portekizliler Hindistan kıyılarında bir düzine kadar liman ele geçirip işletmeye başlarlar. Diğer Avrupalı emperyal güçler de bundan eksik kalmaz. İngiltere, Hollanda ve Fransa Hint limanlarını işletebilmek ve Doğu Hint adalarını keşfedebilmek için şirketler kurarlar. Evet, yanlış duymadınız. Avrupalılar sömürü işlerini devlet adı altında değil de şirketler aracılığıyla yaparlar. Kurulan bir şirket bir yeri satın alır veya üstüne konarak işletir. Sömürü işinin mantığı da budur. Yani çoğu sömürge bu şekildedir. Peki tüm bu olanlar yaşanırken Babürlüler ne yapıyordu? Aslında Babür'de işler karışıktı. İç çatışmalar vardı ve bu limanları savunmakla pek uğraşamıyorlardı. Zaten en başından beri iç kesimlerde daha çok varlık gösteriyorlardı. Bir donanmaları olmaması buna işaret ediyordu. Bu yüzden Avrupalılar bu liman sömürüsünde doğrudan Babür İmparatorluğu'yla değil de limanları işleten ve limanları kullanan Hint tüccarlarıyla muhatap oldular. Ancak bu şirketler bölgenin siyasi karmaşalar yaşadığını ve tüm Hindistan coğrafyasının hakimiyet altına alınabileceğini fark ederek ülkelerine haber yetiştirdiler. Bu coğrafyada tam bir hakimiyet kurmak isteyen iki devlet vardı: Fransa ve İngiltere. Tam da bu zamanlarda çıkan yedi yıl savaşlarının sebeplerinden biri de buydu. Hem Fransa hem de İngiltere Hint diyarını kontrol etmek istiyordu ve bu savaş kimin daha büyük olduğunu gösterecek bir gövde gösterisiydi. Aynı savaş Fransız İhtilali'ne zemin hazırlayan olaylardan biriydi. Fransız İhtilali videomuzda da anlatmıştık. Bakmak isteyebilirsiniz. Savaş bin yedi yüz elli yedide başlayıp bin yedi yüz altmış üçte bittiğinde galip olan İngiltere'ydi.
Fransız şirketi bu yüzden Hindistan'dan çekilmek zorunda kaldı. Böylece Bengal bölgesine yerleşmiş İngiliz şirketinin kıtada ilerleyebilmesi için önü açılmıştı. bin sekiz yüz yılına gelindiğinde İngiliz Doğu Hindistan şirketi neredeyse tüm Hindistan'ı etkisi altına alabilecek duruma gelmişti. Üstelik şirket uygun maaşlarla Hindilerden askeri bir birlik oluşturmuştu. Ancak çoğu zaman bu birliklere gerek bile kalmıyordu. Bölgedeki sultanlara yüksek miktarda paralar teklif ediliyor ve böylece kısa sürede şirket toprakları genişliyordu. Bu zamana kadar yalnızca baharat ticaretiyle uğraşılıyor ve şirket gelirini baharat ticaretinden kazanıyordu. Ancak işler sonradan değişmeye başladı. Satın alınan topraklar tarım için kullanıldı ve pamuk ekilen tarlalardan gayet iyi bir hasılat elde edildi. Daha da ilerleyen zamanlarda çok daha önemli bir şeyin ticareti yaygınlaştı. Müdavimleri arasında Türkiye, İrlanda ve İngiltere'nin bulunduğu bir içecek. Evet, çaydan bahsediyoruz. İngilizler tam da bu zamanda çayla haşır neşir olmaya başlamışlardı. Tarım bir yana dursun, ondan çok daha gelir getirebilecek bir şey vardı. Vergiler. Bu dönemden sonra limanı işletmekle kalmadılar, ayrıca limana uğrayan her gemiden vergi almaya başladılar. İngiliz şirketiyle Babür İmparatorluğu arasında bin yedi yüz altmış dörtte Buksar Savaşı yapıldı ve savaşı İngiliz şirketi kazanınca şirket Hindistan'ın tamamında hüküm sürmeye başladı. bin yedi yüz altmış altı Allahabad Antlaşması ile İngiliz hakimiyeti daha da arttı. Bu durum hissedarların da yüzünü güldürüyordu. Hissedarlar demişken şirketin bazı hisseleri de Hintli prenslere veriliyordu. Böylece onlarla düşman olmuyorlar, daha çok ticari bir ortaklık yapıyorlardı. Fakat on dokuzuncu yüzyılın ortalarına gelindiğinde bu ticari ortaklıktan eser kalmadı. Hintli prensler şirketten azledildi, çiftçiler kira vermeye zorlandı ve üretim Britanya'daki fabrikalara kaydırılarak tüccarlar işsiz bırakıldı. Durumdan İngiliz hissedarlar gayet memnundu. Ancak aynı şey Hintliler için söylenemezdi. Ayrıca şirket kurduğu birlikteki Hintli askerlere de maaş vermemeye başladı. Irkçılık ve dini ayrımcılık da had safhadaydı. Bu yüzden Hint askerleri şirkete isyan etti. Şirket isyanı bin sekiz yüz elli yedide oldukça kanlı bir şekilde bastırdı. bin sekiz yüz elli sekizde son Babür İmparatoru ikinci Bahadır Şah'ı tahttan indirip çocuklarını da öldürdüler ve Hindistan'daki Timur Hanedanı'na son vererek Hindistan'ın tamamında mutlak bir İngiliz hakimiyeti sağladılar. Aynı yıl şirketin oldukça imtiyaz sahibi olmaya başladığına kanaat getiren İngiliz hükümeti, East India Company yani Doğu Hindistan şirketinin elindeki tüm imtiyazları alarak bölgeyi doğrudan kraliyete bağladı. Böylece Hindistan artık Kraliçe Victoria'nın mülkü haline gelmişti. Şirket bin sekiz yüz yetmiş üç yılında tamamen feshedildi ve Hindistan coğrafyası British Raj adını alarak İngiliz İmparatorluğu'nun bir parçası oldu. yirminci yüzyılın ortalarına kadar sürecek İngiliz kraliyet hakimiyeti böylece başlıyordu. İşte Avrupalılar Hindistan'ı böyle sömürmüştü. Peki Hindistanlılar bunca yüzyılın ardından bağımsızlıklarını nasıl tekrar kazanabildiler? Bu da başka bir videoya kalsın o zaman. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı ve bizlere destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın.